Sevgili yay burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için tarot okuması yapacağım arkadaşlar ve tarot kartlarına geçmeden önce sizler için bir tane işaret kartı çekmek istiyorum. Bakalım kartlarımız sizler için bizlere nasıl bir mesaj verecek sevgili yaylar. Birlik ve bütünlük. Kendinle ve sevdiklerine barışma zamanı. Dağılmış ve paramparça hissettiğin zamanlar sona erdi. Artık kendini tam bir ve bütün hissetme vakti. Barışmalar, kutlamalar ve dostluklarla yalnızlık hissinden kurtuluyorsun. Her şey olması gerektiği gibi ve akışta şifalanarak iyileşiyorsun. Arkadaşlar bu mesajı hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız sizler için neler söyleyecek? Nasıl mesajlar verecek? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için bakacağız sevgili yaylar. Bütün güzelliklerin sizlerin olması dileğiyle. Kanalıma abone olursanız arkadaşlar çok ama çok sevinirim. İmparator kartı, kule kartı, kılıç üçlüsü, tılsım şövalyesi ve asılan adam kartı. Arkadaşlar bir hayal kırıklığı yaşadınız veya yaşayacaksınız. Çünkü bir gözyaşı var diyor kılıç üçlüsü bize. Ve bu daha çok arkadaşlar bir dost ihaneti. Hani ikili ilişkiden ziyade arkadaşlar dostluktan, bir dost sandığınız kişiden göreceğiniz bir ihanet, bir hayal kırıklığı ve imparator kartı. Yani bu olay sizi dışarıdan ne kadar etkilememiş gibi görünse de içten içe bakın asılan adam kartı. Bilinçlenme, farkındalık, bazı kişi veya kişilerin gerçek yüzünü görme ve onlara karşı tavrınızı değiştirme. Yaşayacağınız bir hayal kırıklığı neticesinde bazı kişi veya kişilere karşı arkadaşlar tavrınız, düşünceleriniz değişiyor. Ve bu daha çok arkadaşlar iş ortamında bir durum olarak görünüyor. Çünkü tılsımlar bizim daha çok iş hayatımızı, kariyer hayatımızı ve para hayatımızı temsil ederler. Sevgili yaylar, kartlarımız neler söyleyecek? Kupa üçlüsü, değnek yedilisi, aşıklar kartı, değnek dokuzlusu ve joker kartı. Arkadaşlar e, şunu çok net söyleyebilirim ki geçmişte bağınızın koptuğu bir kişiyle tekrardan yollarınız kesişiyor. Bakın bunun için ya hala ailenize karşı bir mücadele içerisindesiniz. Her iki taraf için de söylüyorum arkadaşlar. Çünkü hem değnek yedilisi çıktı hem değnek dokuzlusu. Yani iki tarafın da ailesine karşı verdiği bir mücadele görünüyor.
Ya da geçmişte mücadele vermişsiniz arkadaşlar. Bu dönemde de verdiğiniz mücadelenin mükafatını alacaksınız. Çünkü çok güzel bir kutlama ve yepyeni bir başlangıç var. Bakın bu kişiyle bir söz, bir nişan, bir yüzük takma olayı görünebilir. Bir isteme olayı arkadaşlar. Aile içerisinde bir kutlama ve yepyeni bir başlangıç. Kısacası verdiğiniz emeklerin karşılığını alacaksınız arkadaşlar. Ve aşıklar kartı. Birbirinize kenetlenmişsiniz. Ne kadar araya zaman girse de aslında hep birbirinizi düşünüyor musunuz arkadaşlar? Ve yollarınız kesişiyor tekrardan. Sevgili yaylar, bakalım kartlarımız neler söyleyecek. Tılsım sekizlisi, kılıç dokuzlusu, tılsım dokuzlusu, tılsım ası ve kılıç beşlisi. Arkadaşlar siz bir maddi kayıba uğradınız veya uğrayacaksınız. Çünkü kılıç beşlisi geçmişi de temsil eden bir karttır ve en sonunda çıktı arkadaşlar. Yani bunu yaşadınız veya yaşayacaksınız ama büyük bir kaygı, endişe sizi bekliyor. Bakın dikkatli olun. Yaptığınız her yatırımı detaylıca araştırın veya bir insana borç verirken arkadaşlar bir değil beş defa düşünün. E, bunu atlatacaksınız. Güzel bir nasip kapınız var. Elinize geçecek büyük bir nasip var ama bunun öncesinde de arkadaşlar böyle sıkıntılı e, bir süreçten de geçeceksiniz diyor Kılıç dokuzlusu bizlere. Kaygılı, endişelisiniz arkadaşlar. Uykularınız dahi kaçmış bu durumla ilgili. Bunu büyük ihtimalle yaşadınız ve bu dönemde de hala bir kaygı, endişe süreci yaşıyorsunuz. Ama yakın bir zamanda güzel bir nasiple bu sorunuzdan kurtulacaksınız. Çünkü tılsım dokuzlusu arkadaşlar yaşadığınız maddi kaygıların sona erdiğini, maddi açıdan kendinizi özgür hissedeceğiniz bir döneme gireceğinizi söyler. Verdiği mesajlardan biri de budur. Sevgili yaylar. Kupa ikilisi, kupa beşlisi, kılıç kralı, şeytan kartı ve değnek kralı. Arkadaşlar bu bir kolektif okuma. Hepsi size uymaz, uyması da imkansız. Siz size uyan olun, uymayanı ise evrene sevgiyle iade edin. Bakın ilk kartlarımda dedim ki geçmişteki bir kişiyle yollarınız tekrardan kesişecek ve güzel bir e, başlangıç var o kişiyle. Burada ise arkadaşlar geçmişten gelen kalbinizi kıran bir kişiyle bağınızın kopacağını söylüyor. Ve bu sefer arkadaşlar mantığınızla karar vereceksiniz. Yani evet o kişiye karşı duygularım var ama bana öyle şeyler yaşattı ki, öyle gözyaşları döktürdü ki tekrardan aynılarını yaşamak istemiyorum, korkuyorum. Şeytan kartı korkularınızı temsil eder arkadaşlar ve kılıç kralı, yani artık mantığınızla hareket edeceğinizi söylüyor bizlere ve bir kılıç misali arkadaşlar geçmişe set çekme kararı alacaksınız. Değnek kralı verdiğiniz veya vereceğiniz cesur kararları, atacağınız cesur adımları temsil eder. Sevgili yaylar, kartlarımız neler söyleyecek bizlere, sizler için? Yıldız kartı, değnek sekizlisi, araba kartı, azize kartı ve büyücü kartı. Arkadaşlar, iyileşme sürecine giriyorsunuz. Bu daha çok kendinizle böyle bir hesaplaşma, artılarınızı, eksilerinizi gözden geçirme, hayatınızdaki yaşadığınız doğruları ve yanlışların sorumluluklarını alma. Yani tamamen hayatınızın sorumluluğunu kendiniz alıyorsunuz. Başkalarını suçlamak yerine, sürekli bir günah, günah keçisi aramak yerine ben hata yaptım, ben doğru yaptım, yapmasaydım bugünkü ben olmazdım gibi düşünün arkadaşlar. Hayatınızın bütün sorumluluklarını alıyorsunuz ve daha güçlü, daha deneyimli, daha tecrübeli bir şekilde hayatınıza hem devam ediyorsunuz hem de bir denge kuruyorsunuz arkadaşlar. Araba kartı yanında Azize kartını verdi. Yani yapacağınız seçimler, alacağınız dersler neticesinde aslında hayatınızda bir denge oluşacağını söylüyor. Ve büyücü kartı. Yani kendi değerinizin, kendi potansiyelinizin farkına vardığınızı da söylüyor bizlere. Değnek sekizlisi yakın bir zamanda yaşayacağınızı da temsil ediyor bu olayın. Bu içsel hesaplaşma, hayatınızın muhakemesini yapma arkadaşlar. Değnekler kısa sürelerini temsil ediyor ve sizin kartınız sevgili yaylar. Arkadaşlar, genel olarak ruh halinizi yansıtan bir beş kart çekmek istiyorum. Ay kartı, bakın korku, endişe, isteksizlik ruh hali. Kupa kraliçesi, çok duygusalsınız arkadaşlar. Tedirginlikleriniz var. Ve e, özellikle de iş hayatınıza dair yaşadığınız tedirginlikleriniz var. Kaybetme korkunuz var. İşimden olur muyum? Beni ekmeğimden ederler mi? Böyle bir korku, endişe içerisindesiniz ve kupa kraliçesi diyor ki çok fazla içselleştiriyorsunuz bu durumu. Hani e, kuruntu haline getirmişsiniz arkadaşlar. Bir tartışmayı bile, yani bir pireyi bile deve haline getirebiliyorsunuz. Öyle bir ruh hali içerisindesiniz diyor kartlarımız bizlere. Özellikle de iş hayatınıza dair sevgili yaylar, korkular, endişeler, tedirginlikler. Bakın tılsım yedilisi. Çalışıyorsunuz, üretmişsiniz ama tedirgin bir şekilde bakıyorsunuz. Yani emeğimin karşılığını alacak mıyım, alamayacak mıyım veya beni işimden ederler mi? Hep böyle bir korku, endişe içerisindesiniz. Evet sevgili yaylar, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.